Lilith, Luz'a zarar verdin. Beni lanetledin. Taşa dönüştürülmeden seni paramparça edeceğim.
Hayır, yapma. Yardım etmeye çalışıyordu. Hatta senin için imparatora bile ihanet etti.
Ne?
Böyle bir şey olacağını bilseydim. Edalyn ben.
Bir şeyler yapmalıyız.
Şaşırtıcı olaylar gerçekleşiyor. Şu anda meclis başkanı Lilith kafeste tutuluyor. Yanında da meczup bir kedi var. Hey Gaz, canlı yayındayım.
Baba, yayını bırak.
Evet, İda'ya yapılanlar çok yanlış. Belki kurallara uymayabilir ama taşa dönüştürülmeyi hak edecek bir şey yapmadı o.
Benim hapisten kaçmama yardım etti.
Benim iflas etmemi önledi.
Bana öğretmenliği yeniden sevdirdi. O gittikten sonra yani.
İmparator İda'yı bırakmalı.
İda'yı bırak.
İda'yı bırak! İda'yı bırak! İda'yı bırak! İda'yı bırak!
Arkadaşlarımı bırak yoksa...
Peki.